Sigara içmemek için on neden. Sosyal bir varlık olan insanoğlu, yaşamın kendisine vermiş olduğu sıkıntılardan kurtulmak için arayışlar içerisine girmiştir. Bu arayışları yüzlerce yıl değişik şekillerde ifade şeklini bulmaya çalışmıştır. Elektriğin olmadığı ve aydınlanmada odun ateşi kullanıldığı devirlerde hayatın kendisi bir stresti. Ama insanlar belki de bugünkü günden daha mutluydular. Yardımlaşma ve dayanışma daha belirgin olmalı, zoraki olsa bile. Bu yardımlaşma ve dayanışma, komşuluk ilişkilerinin de sağlam zeminler üzerine oturmasını sağlamıştır. Binlerce yıl boyunca insanlar streslerini atmak için dertleşmişler ve birbirlerine yardım etmişlerdir. İnsanoğlu zaman içerisinde gelişmişliğe ayak uydurmaya başlamış, ancak bu gelişmişlik erdem sayılan komşuluk ilişkilerinin zayıflamasına neden olmuştur. İnsanlar artık streslerini atmak için farklı yollara başvurmaya başlamışlardır. Gerçekçi olmayan stres atma yolları içerisinde alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı gibi yolları kullanmışlar ama bu yol ve yöntemler stresi yok etmemiş, daha da arttırmıştır. Hele bu bağımlılıklardan en tehlikelisi olan nikotin bağımlılığı apayrı bir sıkıntı oluşturmuştur. Toplumda nikotin bağımlılığı terimi yerine sigara bağımlılığı terimi kullanıldığı için ben de bu terimi kullanmayı uygun gördüm. Sigara içmek için insanın hiçbir nedeni yoktur. Ancak içmemek için yüzlerce nedeni vardır. İşte bunlardan on tanesini aşağıdaki gibi sıralayabiliriz. bir. Sigara akciğerlerimizi mahveder ve birçok hastalığın akciğerlere yerleşmesine neden olur. Bu hastalıkların başında akciğer kanseri, verem gibi hastalıkları söyleyebiliriz. iki. Sigara tiryakiliği beynimize zarar verir. Sigara dumanı bir sefer çekildiğinde bile binlerce beyin hücresi ölmektedir. Bu da düşüncenin ve beynin diğer yetilerinin azalmasına neden olmaktadır. üç. Sigara içmek damarların tıkanmasına neden olmaktadır. Damarların tıkanması ise iç organlarda ve kol ile bacaklarda zarara neden olmaktadır. Kalp damarlarının tıkanması kalp krizlerine neden olabilmekte, kol ve bacaklardaki damarların tıkanması kangrene neden olabilmektedir. dört. Sigara tiryakiliği kısırlığa neden olabilmektedir. Üreme organlarına zarar vermekte ve bu da doğurganlık oranını azaltmaktadır. beş. Sigara kullanmak hamile kadınların bebeklerine zarar vermekte, doğacak çocukların sağlıksız bir şekilde dünyaya gelmelerine sebebiyet vermektedir. altı. Hiçbir insan sevdiklerine zarar vermek istemeyecektir. Ancak sigara içen kişiler sigarayı içtikleri çevrelerine zarar vermektedirler. Çevrelerindeki insanlar sigara içmeseler bile o sigara içenin kimsenin yanında bulunmak, onların da pasif içici olmalarına neden olmaktadır. yedi. Sizler çocuklarınızın sigara içmesini ister misiniz? Hepinizin hayır dediğini duyar gibiyim. Ancak sigara içen kimseler çocuklarına kötü örnek olmaktadırlar. Unutmamalı ki ebeveynler çocukların ilk öğretmenleridir. sekiz. Siz paranızı sokağa atar mısınız? Yine hayır dediğinizi duyar oluyorum.
Ama maalesef sigara içen bireyler paralarını sokağa atmaktadırlar. Hem sigaraya verdikleri para için hem de sigaranın neden olduğu sağlık sorunlarını çözmek için. dokuz. Sigara tiryakiliği çok büyük oranda zaman kaybına neden olacaktır. Değerli olan zaman sigara içmeyle beraber boşuna heba edilmiş olacaktır. on. Sigarayı içtiniz içtiniz. Sonuç ne oldu? Dertleriniz bitti mi? Yoksa daha büyük sorunlar mı baş gösterdi? Evet, hiçbir derdiniz kaybolmadı. Aksine dertlerinizin arttığını gördünüz. Şimdi soruyorum size, siz bu sigarayı neden içtiniz?